Teksas. Çelik Bilek öldü. on beş Ocak bin yedi yüz yetmiş sekiz sabahı Boston şehrinde önce küçük bir haber duyuldu. Daha sonra çığ gibi büyüdü ve bütün şehri sardı. Sonra bütün şehir halkı surlara yürüdü ve bu haberin gerçek olduğunu gördü. Çelik Bilek bugün idam edilecektir. Bilek ölüme mahkum edilmiştir. Korkunç. Bu olmamalı. Haksızlık. Bu asinin sonunun böyle olacağı belliydi zaten. Bunu sen mi söyledin? Evet, ne olacak? Öyleyse doğru profesör. Bin lanetli boynuz. Görmeden inanmam. Koşup kendi gözlerimle göreceğim. Sokaklar bomboş. Bütün Boston orada. Şuraya bak. Olamaz. Suçlu idam edildikten sonra yakılacak ve külleri rüzgarda savrulacaktır. Bilek'le birlikte asilerin de sonu gelecektir sevgili Malus. Böylece Malus'un yöntemiyle tüm ülkeye hakim olacağız. Cellat, görevini yap. Aa! Bilek öldü, Bilek öldü. Etrafı ani bir sessizlik kapladı. İnsanlar bir müddet dolmuş, donmuş bir durumda kaldılar. Sonra dağılmaya başladılar. Yalnızca Profesör ve Rodi oldukları yere yığılmış gözyaşları içinde ağlıyorlardı. Aynı gece Başkan Caldwell ve önemli kişiler Elizabeth yelkenlisinde toplanarak bu olayı kutluyorlardı. Yaşasın başkan, yaşasın İngiltere, sıhhatinize! Herkes yaptığının karşılığında hak ettiği mükafatı alacak. Sizler özel mevkilere getirileceksiniz. Sana ise Vosveld Saint George nişanı ve bin sterlin. Binlerce teşekkürler Ekselans. Biraz geç oldu Ekselans. Dönme zamanı geldi. Haklısın Malus. Gidelim. İki sandal, iki adam sandal ile uzaklaşırken yelkenli havaya uçar. Tanrım ne korkunç. Yazık, çok kötü bir son. Kaderin ne getireceği hiç belli olmuyor. Ha ha ha. Sabahın ilk ışıklarında durun. Bunlar Bilek'in arkadaşları. Bırak geçsinler. Birkaç dakika sonra. Başkanım, Profesör Octelius ve Rodi sizinle görüşmek istiyor. Size söylemiştim. Gelsinler. Çok iyi bir gözlemcisiniz. Her şey düş- söylediğiniz gibi gelişiyor. Profesör ve Rodi perişan bir durumda içeri girer. Ekselans, sizden bir ricamız var. Eğer mümkünse geç kalmadıysak Bilek'in cesedini almak istiyoruz. Çok cesurca bir hareket. İstesem sizi de yakalatabileceğimi biliyorsunuz değil mi?
Ama çelik bilek olmadan ne siz ne diğer asiler hiçbir şey yapamazsınız. Artık mücadele bitti. Eğer henüz yıkılmamışsa cesedi almanıza, yakılmamışsa cesedi almanıza izin vereceğim. Gidin bakalım. Caldwell sözünü bitirdikten sonra birlikte zindana inerler. Çelik Bilek'in cesedi mermerin üzerindeydi. Tanrım, ölüyken daha da iri görünüyor. Bilek, sevgili Bilek. Onu kaybettik Rodi. Palyaçoluğu bırakın, bırakın da buradan bir an önce kurtulalım. Nasıl böyle konuşabiliyorsunuz? Sus Rodi, onları kızdırırsan Bilek'i vermezler. Az sonra Bilek'in cesediyle birlikte oradan ayrılırlar. Don don don. Avcıların kampına gelirler. Muhteşem insanlar eşliğinde muhteşem bir cenaze töreni yapılır. George Washington, Lafayette, Franklin ve Jefferson, Kaptan John Paul Jones ve General Rochambeau, Karaboğa, Süratli Ayak, Gök Gürültüsü ve Hızlı Kurt, Torçaklıların Prensesi Soshima Taka, Avukat Koloni ve diğer vatanseverler. Çelik Bilek, o bizi bıraktıktan sonra her şey boş geliyor. Tibet'e gitmeye karar verdim. Gidip oraya yerleşeceğim. Ben burada kalıp Bilek'in intikamını alacağım. Sevgili Rodi, bunu ancak Bilek hayatta olsaydı yapabilirdik. Bence sen de profesörle gitmelisin. Bütün vatanseverler dağılıyor. Ben de Kanada'ya gidiyorum. Elveda Bay Connolly. Başkan Codwell başarısının tadını çıkarıyordu. Bana ne söyleyeceksin? İnanılmaz bir şey Ekselans. Asiler teslim oluyorlar. Silahlarını teslim ediyorlar. Ne durumdayız Teğmen? beş yüz on yedi tüfek, seksen üç tabanca, altı el bombası ve üç yüz dinamit ve daha da geliyor. Kızılderililer de ateşli silahlarını teslim ediyorlardı. Söylediğimiz her şey bir bir gerçekleşiyor. Şimdi geriye bütün İngiltere'nin adımı duyması kaldı. Bu, bu sırada Boston limanında çok popüler bir taverna olan Susamış Carlos'ta Rochelle'ye gidecek olan Neptün'e yer ayırttık. Alkolle üzüntülerimizi hafifletmek için bir saatimiz var. Profesör, çok içip kendimizi kaybetmeyelim. Ya siz Amerikalı beyler, çay ve kurbağa suyu mu istiyorsunuz? Bırak şak şaklabanlığı. Şimşek hızıyla koyun eti, rom ve cin getir. Haydi çabuk ol. Peki ya ben ne içeceğim profesör? Geleceğin Tibet rahipleri için uygun kuralları şimdiden benimsemen iyi olur aslında. Çocuk için süt getir.
Çelik Bilek'in hüzünlü şarkısını dinleyin. İyi kalpli kahraman öldü. Kalbim sıkışıyor, sen de burnunu sil. Benim de kalbim sıkışıyor, onu özlüyorum. Askerler, elinize bakıp geleceği okumamı ister misiniz? Bak bakalım general olabilecek miyim? Ne yazık ki general olamayacaksın. Tam tersine dev gibi bir sarışınla başın derde girecek. Böyle fal mı olur? Defol ihtiyar bunak. Hey dur, gitmeden benim de falıma bak. Senin de Amerika'da bir geleceğin görünmüyor. Üstelik aynı sarışınla geçmişte başın derde girmiş. Kimden bahsediyorsun sen? Çelik bilekten bahsediyorum. Aranızda ondan daha iyi olan var mıdır acaba? O öldü, lanet büyücü. Şimdi defol git buradan, yoksa seni de öldürürüz. Bizim masamıza gelin ihtiyar falcı. Entelektüel bir el, şanlı bir mazi, harika bir gelecek. Demek beni harika bir gelecek bekliyor. Gecenin karanlığında siz parlak bir ışık içindesiniz. Herhalde başıma nur yağacak. Gürültü uzaklaşıyor. Zaten ben de artık gitmek zorundayım. Seni dinlemek güzeldi ihtiyar falcı. Al sana bir altın lira. Teşekkür ederim. Ben de size bunu vereceğim. Bir falcı kadının boynuzla ne ilgisi olabilir ki? Profesör, bu bilekin barut boynuzu. Bakın, üzerinde çelik bilekin baş harfleri var. Tuhaf bir tesadüf. Yaşlı kadın bunu nereden buldu acaba? Herkesi yalnız o kurtaracaktı. Yok, gitmiş bile. Şu şarkı söyleyen adama soralım. Büyücü mü? Hayal görmüş olmasın dostum. Kalenin üstünde bir ışık parlayacak, denize kadar uzanıp gemilere yol gösterecek. Profesör ve Rodi huzursuz bir halde yola koyuldular. Belki de gerçekten hayal gördük. O anda bir şimşek çakar. Brum! Ve kalenin üstünde dev gibi bir silüet belirir. Amerikalılar, siz buraya aitsiniz. Topraklarınızı terk etmeyin. Bin kunduz, büyücünün ve şarkıcının bahsettiği ışık bu olmasın. Tesadüf, manevraya hazır olun, yelkenleri çekin. Bu çapanın nesi var? Acele edin beceriksizler. Yarın denizin ortasında olacağız ve Amerika'yı geride bırakacağız. Neden durdunuz? Çapayı çekin çabuk. Çapa kımıldamıyor bile kaptan. Jerry, denize bir gir de çapayı kurtarmaya çalış. Jerry kendini terk, tekrar güvertede bulur. Aa! Kaptan, denizin dibinde bir şeytan var ve iki yolcunun derhal gemiden atılmasını istiyor. Yoksa yola çıkmayacağı, çıkmamıza izin vermeyecekmiş. Onları gemiden indirdiğimizde şeytan demiri bırakacak. Bin çapa boynuzu. Tekrar deneyin bakalım. Çapa gelecek mi? Şeytanın bıçağını da al, bıçağını da alın. İşler yoluna girdi. O yabancılar bize felaket getirecekti.
Yelkenli demir aldı ve limandan ayrıldı. Az önce ne oldu öyle? Şeytanın bizimle işbirliği yaptığını söylediler mi gerçekten? Bu olanlar şarkıcının söylediği şarkıyı getiriyor aklıma. Bu bıçak da neyin nesi? Şeytanın bıçağıymış. Aa, bu Black'in bıçağı. Ne tuhaf. Ne kadar da tuhaf. Sanki enteresan bir güç Amerika'dan gitmemizi istemiyor ve başarıyor. Belki de başından beri çok yanlış bir karar verdik. Aklınızdan ne geçiyor? Cesaretimizi kaybedip kaçmak yerine Black'in bıraktığı yerden bayrağı devralıp mücadeleye devam etmeliyiz Rodi. Harika bir düşünce. Tekrar geri dönmeliyiz ama ne paramız ne de atımız var. Belki de bu işimize yarayabilir. Tuhaf bir şekilde de olsa iki atımız oldu Profesör. Pinkundut. Böylece Profesör ve Rodi kampa doğru yola çıkarlar. Neyiniz var profesör? Acı çekiyor gibisiniz. Elbette acı çekiyorum. Midem açlıktan kazanıyor, kazanıyor ve beni doyur diye bağırıyor. Hemen içeri girelim ve karnımızı iyice doyuralım Rodi. Ama paramız yok profesör. Açlıktan ölmektense şansımıza güvenmek zorundayız Rodi. Birkaç dakika sonra önce hamur işi, sonra karides, sonra patates, peynir ve Fransız şarabı getir bize hancı. Umarım ödeyecek paranız vardır. Bize güvenebilirsin arkadaşım. İyi, çünkü ben param yok lafına hiç gelemem. Buranın hem aşçısı hem de domuz kesicisiyim. Ve bu mevsim domuz kesmek için mükemmel bir mevsim. Bu bıçak benim için benim iştahımı kaçırıyor. Karnını doyurmana bak oğlum. Bu sırada kapıdan içeri Lord Pembroke girer. Hancı bir asile yakışacak bir masa hazırla hemen. Elbette milord, hemen. Ah, kimi görüyorum? Siz Sayın Lord Pembroke. Buckingham Sarayı'nda kıyafet balosunda bizzat kral bizi tanıştırmıştı lordum. Hatta siz balo öncesinde evinizde saldırıya uğramıştınız. Fakat siz lord, gereksiz gevezelikleri geçerek lütfen masama oturmaya tenezzül ediniz lordum. Şarap seçiminiz harika lordum. Umarım Lord Pembroke ona evinde saldıranın biz olduğumuzu hatırlamaz. Milord, onları gözüm tutmuyor, dikkat edin. Bu asil insanlar hakkında nasıl böyle konuşabilirsin? Çekil çabuk. Arabanız ne kadar güzel, adeta bir mücevher. İzin verirseniz sizi gidip yakından görebilir miyim lordum? Elbette lordum. Profesör arabacıya doğru yürüdü. Sayın Lord, lokantacıya ödemek için para istiyor. Efendim, acaba benim midemi düşündü mü? Bu ne labelelik? Al bakalım lokantacı. Gerisi sende kalsın. Gelecek yıl yiyeceğimiz yemek için. Çok güzel bir jest bu Sayın Lord.
Çok önemli işlerimden dolayı hemen gitmeliyim. Davetimi kabul ettiğiniz için teşekkürler lordum. Rodi, fırtına çıkmadan kaçalım. Ekselans, az önce ayrılan iki kişi benden sus, sana konuşmak için para ödemiyorum. Ve nihayet avcıların kampına varırlar. Herkes kampı terk etmiş. Biz savaşacağız Rodi, ancak ölünce ayrılacağız buradan. Şimdilik geceyi, geceyi geçirecek yer bulalım. Bilek olmadan başarabilecek miyiz? Kendine güvenini asla kaybetme. Profesör ve Rodi uykuya daldıklarında dışarıda korkunç bir silüet yürümeye başlar. Ve Bilek'in mezarına yaklaştı. Ve iki el ateş etti. Silah sesi duydunuz mu profesör? Gidip bakalım ama tedbirli ol. Bilek'in mezarını açmışlar. Anlamıyorum. Bunu kim neden yapsın? Neden böyle bir şey yapsınlar? Oo. Ama ona ateş etmişler. Böyle bir alçaklığı kim yapabilir? Ben. Ben Malus. Mezarı kapatmakla uğraşmayın. Sizi de içine gömdükten sonra ben kapatırım artık. Fakat Malus tetiğe çekemeden askerler. Smaç. Malus'un sesini duyan kırmızı ceketler meydana çıkar. Bang bang bang. Orada ateş edin. Çok geç, hayalet yarasa gibi kaçıyor. Bu esrarengiz adamı tanıyor musunuz? Ve buraya neden döndünüz? Konuşun. Bilmiyoruz alçaklar. Cevap vermek istemiyorsunuz demek. Ama sizi konuştururum. Hayaletin kim olduğunu bilmiyorum ama yardım için minnettarız. İki saat sonra yaşlı büyücü John Montan mağarasında. Askon tah manitu manitu. Bakosto stankan tom monkan. Us akatakomon. Tako aviki rikrok. Poki antişake. Ar halia pimponfi. Manitu agato gato. Ertesi gün Boston işkence odasında. Konuşmayı ret mi ediyorsunuz profesör? Konuşuncaya kadar arkadaşınız Rodi size su içirecek. Su istemem, ben şarap içerim. Yardım et yoksa kafanı kırarım. Böyle nazik bir isteği nasıl reddederim? Beni affedin profesör. Konuş alçak, göbeğin patlayacak. Rodi, sen beni sevmiyorsun. Şarap sevdiğim halde su içiriyorsun. Yeter, konuşacağım. Sonunda seni dinliyorum. Ben yapmadım, yemin ederim. Roma'yı ben yakmadım. Ne, ne boğa yaptı. Bakın ne kadar Neron'a benziyor.
Ha ha ha, haklısınız profesör. Yeter bu kadar komedi. Madem konuşmak istemiyorsunuz o halde yarın meydanda idam edileceksiniz. Lanet asiler. Rodi, beni güldürme. Midem çok kötü. Sus. Yarın gebe... Götür şu lanet asileri. Çok sinirli bu adam. O gece Boğa Edward tavernaya gider. Malus iyi para verdi. Bu gece bol bol içeceğim. Boğa paraları tavernada yemeye giderken iki zavallı da hapiste bekliyor. Sus alçak, yoksa seni de öldürürüm. Tavernacı, bana bir şişe içki getir. Falınıza bakayım mı bayım? Şöhret ve kesilen kafaları göreceksin bol bol. Çok para var ama geleceğin çok kısa görünüyor ve hiç kafa düşmüyor. Nasıl düşecek kafa görünmez. Yarın sabah iki asi idam edilecek. Yarın sağ çıkacağını da göremiyorum. Adalet yaklaşıyor. Saçmalama büyücü, ayak seslerini duyuyor musun? İşte adalet geldi boğa. Bu karnaval kılığı da nedir? Ya da dur, önce kemiklerini kırayım sonra sorarım. Dur biz de sana yardım edelim. Ne, yerinden bile kıpırdamadı. Haydi sıra bizde. Saldıralım arkadaşlar. Anneciğim. Ah hey, kendini kuş mu sandın? Dikkat edin, tabaklarımı kırmayın. Aa! Bodrum'da kardeş, kardeş oturun. Güzel, buradaki iş tamamlandı. Hayalet kaleye doğru ilerliyordu. Ertesi gün Boston meydanında. Amerikalı'yı sevenleri üzücü bir son bekliyor. Para için her şeyi yaparlar. Başkan ve Malus idamı kat kaleden izliyordu. Cellat, idama başla. Çok zekisiniz Malus. Haydi atlar, sıra sizde. Bu da ne? Ne oluyor? Dikkat! <clears throat> Atlar üstümüze geliyor. Profesör, siz benden daha zekisiniz. Ne olduğunu bana da anlatır mısınız? Önce benim anlamam lazım Rodi. O sırada meydanda. Sahte cellatı yakalayın. Malus, zannettiğim kadar zeki değilsiniz. Bang!
Karıcığım, odamızda bir cellat var. Bundan sonra daha az rom iç. Yaklaşık on saat sonra avcıların kampında. Bu cellat bizi öldüreceğine kurtardı. Tuhaf değil mi? Bırak biraz düşüneyim. Bu arada tavuk da pişti. Malus o gece neden buraya geldi bilmiyorum. Ve neden Black'in cesedine ateş etti? Bak bu güzel bir soru. Neden Amerika'dan ayrılmamızı engellediler? Hay bin kunduz. Bir boru nefes almak için bir boru. Buradan kan izi var. Demek hayalet vurulmuş. Profesör ve Rodi kan izlerini takip etmeye karar verirler. Evet Rodi, izler bu tarafa John Montans mağarasına gidiyor. Profesör. Ve az sonra John, o adam kimdi? What akan. Hayalet bu. Fakat o neden büyücü o taşı kaldırdı? Bilmiyorum ama sanırım bütün soruların cevabı Boston'da bulacağız. Fırtına yaklaşıyor. Adalet de geliyor. Sen nereden biliyorsun şarkıcı? Malus'un sonu geliyor. Nasıl? Bu yolun sonunda asil Amerika'yı göreceksiniz. Hala bir şey anlamıyorum. Sanırım bu yolu kastediyor. Yolda ilerlemeye başlarlar ve galiba yolun sonuna geldik. Ve bu da asil Amerikalı mı acaba? Yanlış, burası yolun sonu değil. Yürümeye devam edin. <clears throat> O sırada Malus ve başkan konuşuyorlardı. <clears throat> Başkan, anlaştığımız yüz bin sterlini ne zaman vereceksiniz? Çanı kim çalıyor? Nöbetçi, neler oluyor? Hayalet çanı çalarak halkı topluyor. Bütün Boston halkı çan sesleri üzerine kalenin üstünde önünde toplanmıştır. Amerikalılar, şimdi hayaletin kim olduğunu göreceksiniz. Seni öldürdüğümde bunu öğreneceğim. Al şu kılıcı bakalım. Gerçekten yenilmezmişsin. Bu gece öleceksin. İyi kıç kullanamıyor. Ne düşünüyor acaba? Aptal, gerçekten kılıçla dövüşeceğimi mi sandın? Gök gürültüsü silah sesini bastıracak. Fakat Malus'un kılıcı şimşeği kendisine çeker ve kötü ruhun sonu gelir. Aa. Ben çelik bilekim. Benim idam sahnemi Malus hazırladı. Hepinizi benim öldüğüme inandırmak istiyordu. Kadın izleri bir sürü ayak izine karışıyor. Ama onu yakalayacağız. Elimizden kaçamaz. Çelik bilek yaşıyor. Bir hafta sonra. Avukat Connolly'ye bu harika hikayeyi anlatmalısın. Aramızda tekrar hoş geldin Bilek. Bütün Amerika'nın dilindesin.
Beni merakta bırakma da anlat. Biliyorsunuz, bir görev için kuzeye gitmiştim. Dönerken bu adam boğuluyor. Farkında olmadan Boston cellatını kurtarmıştım. Siz çelik bileksiniz. Sizden beni dinleyin. Ben sadece Malus'un emirlerini yerine getirdim. Malus İngilizlere size çok benzeyen birini teslim etti. Artık asilerin isyanını bastırabiliriz başkanım. Harika. Bana planı anlattı. İzleyenlerin onun öldüğünü zannetmesi için bir düzenek hazırlamışlardı. Fakat bu planı bilen herkesi yok etmesi gerekiyordu. Tüm bilenleri yelkenliğe davet etti ve sonra havaya uçurdu. Bir tek ben kurtuldum. Zarar çoktan verilmişti ve bunu düzeltmem gerekiyordu. Hayalet kılığına girdim ve Malus'un peşine düştüm. Hayalet ortaya çıkınca Malus senin geri döndüğünü anladı ve planı ortaya çıkmasın diye mezardaki sahte Black'i öldürdü. Peki büyücü ve şarkıcı kimdi onu anlamadım. Ben eski cellatım. Hem tanınmamak hem de vatanseverleri korumak için bu kılığa girdim. Ben de Black'in ölmediğini biliyordum. Bu yüzden ona yardım ettim. Kırmızı Ceketliler savaşımız devam ediyor. Son.